Nova Scotia'yı kurtarmak mı istiyorsunuz?
Fikir ayrılıklarımız olabilir.
Herkes ayrı bir telden çalıyor gerçekten.
Yoksa bir köyü katletmek mi istiyorsunuz?
Ben gemiyi yakma planım var.
Bir insan kumar oynadığı için ölmeyi hak etmiyor.
Evet ediyor çünkü buranın kanunları bunu söylüyor. Basit.
Ben sivilleri öldürmeyeceğim.
Benim için verilen görev önemli.
Arin. Tek bir şansımız var.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Bir dakika. Hı.
Eğer başaramazsak gemiyi yakarsın.
Git, başarılı olursan haber verirsin.
Sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Madem öyle ben senin arkadaşını intikamını almaya okeyim.
Buraya kadar beraber geldik.
Ve bu kara paranın
Buradan hepinizle beraber döneceğim.
nereden buraya geldiğini öğrenip
Ve sizinle beraber savaşmak istiyorum.
Afur'a söylemeye okeyim.
Var mısınız yok musunuz?
Ama başlıyor muyuz?
Öyle ya da böyle madem gerçekleşeceksiniz bari hayatta kalma ihtimalinizi arttırayım.
Kaçan kaçsın, gelen gelsin.
Korango Kohe!
Kim var lan orada?
Çok yaklaşmayın.
Naber Tumariki?
İyi canım. Senden?
Gelmiyor musun?
Ağacın tepesinde. Aa!
Taşın arkasında okçular var. Sıkmaya hazırlar, dikkat edin.
Yeter be, sizle mi uğraşacağım?
Yanlış yapıyorsun.
<laughs> Onu kafasını kestiğim arkadaşına söyle.
Öldüğüm arkadaşıma sen sorarsın artık.
Bana bak, senin ağzına sıçarım kanka. Kapışın.
Wall of Fire atıyorum.
İki kere atıyor Dante'nin arkasından ve yüzüstü.